Hemen bu işaret attığım yer kanguruların mekanı olarak gösteriyor ve orada şu anda yerde yatan kangurular var. Bu arkadaşın da puanı hiç fena görünmüyor. Direkt zaten videoya girdim. 378 puanın üzeri altın oluyor bu kangurularda. Avustralya haritasındayız. Emerald Quest haritasındayız. Hızlıca gideceğim. Şu anda yerde yatarken ona bir atış yapamam. Onun ayağa kalkmasını, tetikte olmasını veya işte sağa sola hareket etmesini istiyorum. İşte bu. Bu hareketi yaptıktan sonra atış yapabilirim. 300 metreye çektim abicim silahı. Bir kalkarsan çok sevinirim. Aynen öyle. Teşekkür ederim. <laughs> Ne oldu oğlum? Takla attı ya adam, gördün mü? Bir şey değil mi? Çok temiz bir kalp atışı bu. O ne oldu? Adım atamadı adım. Efsane başladık. Çok hızlı bir şekilde oraya gideceğim. Burası mosmor oldu. Her videoda söylüyorum, haritanız morardıysa eğer ateş ettiğiniz hayvan düşmüş demektir. Ara ara soruluyor çünkü. Bunlar kaçıyor bu arada. Zaten dişili diğerleri. Ara ara soruluyor haritanın morarması ne işe yarıyor diye. Böyle ben de aklıma geldikçe videolarda söylüyorum. Tabii ki bilenler olabilir. Ben bilmeyenler için söylüyorum. Sizler dikkate almayın. Oo, keçilere bak. 158, 157, 158 puan üzeri altın olur da bunlar şu anda çok hareketli. Şunların boynuzu neymiş ya? Aha. Bir dakika. Saldırıyor bu. Çok zor seviye. Ne alaka? Sağdan bir tane daha geliyor bu arada. Buna dürbünsüz atmamız gerekecek. Bak git, vurmak istemiyorum seni ha. Hareketlere. Bak şu hareketlere bak. Kankam. Kankam. Sen de kalpten yedin kankam. Bir tane daha. Bir tane, iki tane birden saldırıyor. Oğlum bir sakin olun ya. Beyler. Bu arada silah dürbününü de mouse'un orta tuşuyla, yani o top var ya, çevirdiğiniz top, onunla çıkartıyoruz. Bunu da sormuştunuz. Bunu da söyleyeyim. Ha, bunları vurmak istemiyorum ama. Mosmor olacak çünkü burası. Yürüyün beyler. Dağılın. Şunun ayağının dibine bir tane atayım da kaçsın ya. Bakar mısın abi hareketlere ya? Boks hareketleri yapıyor bana. <laughs> Heh. Okey. Kaçtı. Peki bu kendiliğinden kaşınan, başka yok sağda solda. Kendiliğinden kaşınan kangurumuz, ben başkasına ateş ettim. Ölmüş arkadaşını korumaya geliyorsun. Ve altın seviyesin. <laughs> Okey. Kendi kaşındı, kendi elleriyle bize altın bir kanguru geldi. Kalp ve sol ciğerden yemiş sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda omurgasından da yemiş bu arkadaş. Zaten çok yakından ateş etmiştik.
Gri brown kürk tipine sahip. O da zaten yaygın bir kürk tipi. Bunu alıyorum. Diğerine gidelim. Ne kadar çok ses çıktı ya. Diğerine gidelim. Orada iki morluk var. Asıl merak ettiğim bu. Ya bu da altın da. Puanı biraz daha yüksektir diye düşünüyorum. Shimmer bulsun. Birazcık köpekle aramdaki bağım yükselsin istiyorum. Hemen zaten o işaretimin orada bir yerde yatıyor. Aynen öyle. Aferin oğlum. Aferin Shimmer. Bak leveli yükseldi, gördün mü? Tamam oğlum. Seni şöyle bir öveyim ve burada sessizce bekle bakalım. Bu da ilk attığımız. Bundan da kalp aldık. Ayağa kalkıp bize bakıyordu. O sırada ummadığı bir anda mermiyi yedi. Açalım. Haydi bakalım. Yes! Bu da altın. Okey ve yine gri brown, yine yaygın. Aa! Kalp değilmiş ki bu adam. Hem boğazından hem o kalp biraz daha aşağıdaymış bunda. Adam boğazdan ve omurgadan yemiş. Ben biraz daha böyle aşağıya ateş etmiştim ama silah sekince mermi yukarıya çıkmış. Yine de tek yemiş yani bu atış kupa derecelendirmesini düşürmemiş. Hani hayati olmayan organdan vurunca bazen düşürüyor çünkü kupasını. Şanslıyız, okey. Aldım. Avustralya'da kanguru aramaya devam edelim bakalım. Daha yüksek seviyeli bir kanguru denk gelecek mi? Bu çevrede dolaşacağım. Bak hemen burada. Mitik abicim, görüyor musun? Ve açısı maçısı her şeyi güzel. Sadece sabit durursa direkt atacağım. Sadece sırtını dönmesi benim için sıkıntı oldu. Bana doğru dönmesi lazım. Hadi. Lan oğlum. Heh. Çok kararsızsın ama. Çok kararsızsın, beni de üzüyorsun. O hareketi bir daha yapman lazım. Oho, adam yattı. Ayakları ayırdı, dinleniyor abicim ya. Bak öbürü de geldi, başka zaman kaçarlar ha. Hem çok kolay hem de dişi abicim şu. Ayağa kalkması lazım. Yerdeyken atamam. Hangi organına geldiğini... Hayır, niye eğiliyorsun? Bunu yedi ama... Kötü mü yedi? Evet. Yok abi ya. Çok kötü yedi ya. Yok bundan... Ya bu altınsa bile bunu düşürürüz. Çünkü çok kötü yere geldi mermi ve canı bile gitmiyor abicim. O en son bir kafa hareketi yaptı ya. Ya kafayı kaldırdı, tekrar yere eğildi. O işte bizi bitirdi. İleride keçilerin mekanını gösteriyor da. Biz bence başka haritadan devam edelim. Şansımızı çok zorlamayalım. İki tane altın seviye kanguru avladık. Farklı haritadan devam edelim. Mitik canımı sıktı abicim. Şimdi geldiğimiz bu harita Aski Reach haritası. Yani güncellemeyle, son güncellemeyle eklenen bir DLC haritası. Alt tarafta bir göl var. Ve Bu gölde de ayılar var. Kara ayılar gösteriyordu. Elk bana bağırıyor. Ne alaka? Dişi bir elk. Bizim amacımız bu su kenarında kara ayı bulmak. Black bear. Ama güzel boynuzlu bir elk bulursam onu da alırım tabii ki. Neden olmasın? Bu arada ayılar 19 puandan başlıyor altın. Yani 19 ve 22 arası, hatta 23 arası diyebiliriz biz ona. Altın oluyor. Tabii ki amacım altın bir ayı avlamayı denemek. Teşekkür ederim. Biz de seni arıyorduk ama dişisin. Şimdi burada dişi bir kara ayı olduğuna göre erkek bir kara ayı da vardır. Daha önceki bütün avlarda böyle oldu çünkü abi. Bak. Orada bir yerde E çıktı da. Şu ne lan? Hiçbir şey değilmiş. Şimdi çok yaklaşırsam ormanın içine kaçacaklar. Böyle tepeden bir atış denememiz lazım mecburen. Aha. Hard. 17-19. Yani altın olabilir, olmayabilir. Çünkü altın puanı 19'dan başlıyor bunlarda. Yani 18'si hiçbir anlamı kalmaz abicim. Ama ben şansımı denemek istiyorum. Yine de. Tamam be. Seninle işimiz yok. Heh, işte bu hareketleri yap bana ya. Yap ama önünde çalı mı var ne var hiç belli değil abi. Bir açıklıktan yakalamam lazım seni. 7 seviye bir hayvan. Bununla değil, bununla ateş edeceğiz. Çok hareketlisin. Oralarda bir yerde dur be. Ama işte abi çalı var önünde ya. Ya dala da denk gelebilir attığım mermi. Minik bir açıklık olsa. Mesela böyle. Dönme be işte arkanı. Tam ateş etmeye karar veriyoruz. Okey, dön bana. Harikasın. Geliyor. Kalp deniyorum. Aa, hayır. Kalp değil ama güzel gitti. Gitti. Okey. Kalp değil. Morardı burası bu arada. Ama sanırım iki ciğer birden gitti. Yani kalbin üstünden kalbi teğet geçip iki ciğerin birleştiği noktaya bir mermi gitmiş olabilir. Çok çabuk düştü çünkü. Bilmiyorum, tek ciğer de olabilir ama kalp değil abi. Bir gidelim göle doğru bakalım. Baksana donmuş göl. Buzu çatlatıp su içmeye çalışıyorlar galiba.
Sabah güneşi buzu eritiyor ve bunlar su içmeye çalışıyor. İsmi gibi kara ayı, siyah ayı. Tatlı aslında. Aynı patileri de o şekilde. Haydi bir açalım bakalım. Yes! Altın ama ucundan altın abicim bak. Çok ucundan bir altın. Ah be, ciğere gitmiş. Kalbe de yaklaşmışım ha. Yani böyle ucundan biraz daha sağa gelse kalp. Bu arada yanağına da mı? Yanağından minik bir makas almışız. Yanağını sıyırmış, sağ ciğerine gitmiş. Ama altını aldık, tatlı bir ayı. Black Bear. Peki o zaman burası bölüm sonu olsun. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.